Ardıç ağacıyla Ardıç Kuşu. Çok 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 eskiden ülkelerden bir ülkede, ormanlardan bir orman. Bu ormanda da bir ağaççık varmış. Yaprakları ince iğnecikler halinde olan bu ağaççığın kahverengi de kozalakları varmış. Şimdi hepiniz niye ağaççık diyorsun? İğne yapraklı kahverengi kozalaklı olduğuna göre çam olmalı o ağaç diyeceksiniz biliyorum. Ama asıl sorun buradan çıkmış ya. Bu ağaççığın yaprakları iğne gibi olmasına iğne gibiymiş de kozalakları da varmış ama boyu çok kısaymış. Öteki kocaman kocaman çam ağaçlarının yanında minicik kalıyormuş. O yüzden de çok üzülüyormuş. Önceleri buna pek aldırdığı yokmuş ama kendini beğenmiş kocaman ağaçlar bodur diye alay etmeye başlayınca, hele şu ayak takımı çalıyı da kim soktu aramıza, şu boya bakın ağaçların yüz karası deyince zavallının bütün günleri zehir olmaya başlamış. Onun bu halini gören ardıç kuşları ağaççığa çok acıyorlarmış. Çünkü iyi niyetli yardımsever bir ağaç çıkmış o. Hele ardıç kuşlarına az yardımı dokunmamış. Öteki kendini beğenmiş çamların çoğu istemezmiş ardıç kuşlarını. Zaten o yüzden de ardıç ağacı diyorlar ya o ağaçça. Ardıç kuşları her gün onun dallarına konar, ona gördükleri, gezdikleri yerleri anlatırmış. Ardıç ağacı da hiçbir ağaç boyu kısa olduğu için onunla konuşmadığından kuş dostlarını dört gözle beklermiş. Ama kış gelince bütün ardıç kuşları güneye göç edermiş. İşte o zaman yapayalnız kalırmış ardıç ağacı. Koca bir kışı bütün çam ağaçlarının iğneli sözlerini dinlemekle geçirirmiş. Ardıç kuşları sevgili ardıç ağaçlarının bu durumuna bir çare bulmak için çok düşünmüşler ama bir şey bulamamışlar. Hatta bir kış güneye gitmeyip orada kalmayı bile denemişler de başaramamışlar. Çünkü doğa ana onları soğuğa dayanıklı yaratmamış. O yüzden de o kış az kalsın donacaklarmış. Sonunda dayanamayıp yine güneye göç etmek zorunda kalmışlar. İlkbaharda geri geldiklerinde doğruca Doğa Ana'ya gitmişler. Doğa Ana binlerce ardıç kuşunu karşısında görünce şaşırmış. Ne oldu? Niye hepiniz birden buradasınız diye sormuş. O zaman ardıç kuşlarının başı sizden bir dileğimiz var diye başlamış söze.
Bizim her yıl konakladığımız, bize yiyecek veren, dallarında yuva yapmamıza ses çıkarmayan bir ağacımız var. Ama boyu biraz kısa. Öteki ağaçlar onunla alay ediyorlar. Ne olur bu işe bir çare bulun diye yalvarmış. Sonra da Doğa Ana'yı alıp gitmişler ardıç ağacının yanına. Doğa Ana ardıççığı görünce, niye boyunun büyümediğini şimdi anlıyorum. Öteki ağaçlar kökleriyle bütün toprağı kaplamışlar. Yeterli besin alamıyorsun. Üstelik boyun kısa olduğu için büyük ağaçlar güneşten yararlanmana da engel oluyorlar. Ama üzülme. Sana öyle özellikler vereceğim ki bütün o kendini beğenmiş ağaçlardan üstün olacaksın. Çünkü yararlı olan güzeldir. Sen de yararlı bir bitki olacaksın demiş. Sonra da yapraklarına güzel kokular sürmüş. Hele Doğa Ana, bundan böyle senin her şeyinden insanlar da yararlanacak. İlaçlar yapacaklar hastalar için, kurşun kalem yapacaklar çocuklar için. Kısacası hem kuşların hem de insanların en sevdiği ağaç sen olacaksın deyince ardıç ağacı sevincinden yemyeşil olmuş. O günden sonra da kendini beğenmiş ağaçların alaylarına hiç kulak asmamış. Hatta yararlı olan güzeldir diye düşünüp mutlu bile olmuş. Ardıç ağacı haksız mı çocuklar? Yararlı olan güzeldir.